Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından Karacabey ilçesine kazandırılan kültür merkezinde çalışmalar hızlandı.
17 ilçede yaşam kalitesini yükseltecek projeleri bir bir devreye alan Büyükşehir Belediyesi, Karacabey ilçesine de ayrıcalıklı bir kültür merkezi kazandırıyor. Atatürk Kültür Parkı'nda konuşlandırılan kültür merkezi, farklı büyüklüklerde 4 salon, düğün salonu, kütüphane, fuaye alanı, çok amaçlı salon, 2 adet sinema salonu ve vatandaşların ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri sosyal donatılara sahip olacak. Kaba inşaat ve çatı imalatlarının devam ettiği projenin kasım ayı sonuna kadar tamamlanması hedefleniyor.